Herkese selam, ben Talha. Bugün bu kanalın ilk uzun videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bu kanalın ilk uzun videosuyla karşınızdayım. Aynı şeyi neden ben tekrar ediyorum? Arkadaşlar, ilk önce kendimden bahsetmem gerekirse ismim Talha. Kaçıncı sınıfa gittim söylesem söyleyeyim mi? Söyleyeyim hadi. 6. sınıfa gidiyorum. Şöyle ki 6. sınıfa gidiyorum. Bu arada kusura bakmayın. Arada falan deyip arada takılabilirim. İlk video arkadaşlar. İlk videonun günahı olmaz. Öyle deyin. İlk defa çekiyorum. Ben niye ilk başta gördüğüm sesim kalın dedi. Şu anda inceleşti. Aa, bilmiyorum. Şimdi şöyle ki bu kanala ne türde içerikler gelecek? Bu kanala oyun videoları gelecek. Short videolarında da oyun videoları gelecek. Şöyle ki uzun videolara çok uzun video atmayabilirim. Ama short videosu atmayı seven biriyim. Çünkü short videosu atarken ne yapıyorsun? 30 saniyelik bir video çekiyorsun. Tamam mı? Ondan sonra video çektikten sonra kapatıyorsun, editliyorsun onu. Sonra da yüklüyorsun. Hiç ne arkada konuşuyorsun, ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorsun. Arkaya müzik ekliyorsun. Tabii editlerken müzik ekliyorsun arkaya. Sen o an bir şey dediysen de duyulmuyor. Ben oyun oynarken sessiz kalmayı seven biriyim. Böyle konuşma. Oyun oynarken konuşma bana göre değil. 30 saniyelik bir video atıyorsun. Zaten şu anda kanalda iki tane short videom var. Ve sağ olun ki ilk short videom, yani Garo Mobile Combo videosu bir günde 1K izlendi ve 6 like geldi. 6 like yeni başlayan bir kanal için ne kadar iyi bir performans bilmiyorum ama çok teşekkür ediyorum. Bunu hiç beklemiyordum. Ciddiyim, hiç beklemiyordum. Benim eski kanallarımda vardı. Yani bir video atıyordum. Anca bir haftada 15 falan izleniyordu. Çok teşekkür ediyorum. Bu oyun videoları sarıyor. Böyle oyun videoları sarıyor. Bu arada yani insanları zorlamayı sevmem ama YouTuber klasiği like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Şöyle bir yandan kendimi anlatmaya devam edersem şöyle ki, bu ne be? Eymen. Bu Eymen'i de anlatacağım da niye bana şimdi mesaj attı? Bu Eymen arkadaşlar benim 11 yıllık arkadaşım. Bayağıdır arkadaşız. Onun da bir YouTube kanalı var. 302 aboneli bir kanalı var. O arkadaşla videolar çekeceğiz. Belki onun kanalına ben de gelirim. Bilmiyorum. İsterseniz arkadaşın kanalı bir göstereyim. Arkadaşın kanal bu arkadaşlar. Dompollo 69. İsterseniz bu arkadaşa gidip abone olabilirsiniz. Kapak fotoğrafında bak. Keşke girişte söylemeseydim. Burada yazıyormuş bak. Surprise. Nasıl okunuyor bilmiyorum. İngilizce yok bende. Devam edecek olursak başka bu videoda ne yapacağımı ben de bilmiyorum. Ondan sonra en son başka bir şey anlatıyordum. Eymen girince araya Eymen'i anlatayım dedim. Bu kanala facecam'li video atar mıyım bilmiyorum. Belki hiç atmam. Belki sürekli facecam'li atarım. Hiç bilmiyorum. O konuda mahcubum. Ya belki sürekli atarım. Belki hiç facecam'li video atmam. Belki bir video atarım sonrasında atmam. Yani o duruma göre değişebilir. Durum dediğim abone olup like atmanız. Şimdi bu videoda başka ne yapabiliriz? Kendimi anlattım. Arkada da oyun açtım kendisi. Kendiliğinden oynuyor şu anda. Bu aslında bir ekran kaydı. Ben normal konuşuyorum, arkada oyunun ekran kaydı nasıl denir o? Kaydı var yani, videosu var. Onu izlerken konuşuyorum işte. Şöyle ki başka ne anlatabilirim? Başka anlatacağım bir şey yok. Bu arada nerelisin diye sorarsanız ne diyecektim ben? Ay, Çanakkale'yim arkadaşlar. Yani 12 yaşındayım. 12 ya da 11 hatırlamıyorum. O kadar bu oyunu, bu TSB'yi o kadar çok seviyorum ki yaşım bile 11'im, 11 ya da 12'yim, o konuda eminim. Başka. Başka ne anlatabilirim? Şu anlık başka anlatacak bir şey yok.
Şu an başka, aynen şu an başka anlatacak bir şey yok. Bir iki saniyelik düşündüm. İlk videomuz bu şekilde oldu. Arkaya vallahi niye TSB görüntüsü koydum ben de bilmiyorum da. Şunu da söyleyeyim. Ne diyecektim ben ya? Heh, bu kanala bir tek TSB gibi videolar gelmeyecek. Farklı farklı videolar atmaya çalışacağım. Dediğim gibi arkadaşlar. Ne bileyim, korku oyunu olabilir. Başka şu Jendal'ın yeni çıkarttığı bir tane oyun vardı ya, o olabilir. Grow a Garden olabilir. Yani bunlar gibi oyunlar videosunu atacağım. O zaman arkadaşlar ilk videomuz bu kadar. Bugünlük yeter. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yani başka ne diyebilirim? Heyecanlandım aga ya. Neyse, hoşça kalın arkadaşlar. Heyecan bastı beni.